Takma bu kadar kafana Bora. Bende kalırsın. Babanla da zamanla düzeltirsin arayı.
Ya oğlum Şevkat aklımdan çıkmıyor. Kafayı fena taktım o herife ya. Onu var ya, anasından doğduğu güne pişman edeceğim. Sen de görürsün. Sen bizim tayfaya haber ver. Şu Şevkat'i bir ziyaret edelim biz.
Şimdi çıktı dükkandan. Takip ediyorum.
Usta vallahi ellerine sağlık. Fırtına gibi halletmişsin arabayı. Ha işte ben de bir gün ayrı kalınca özlüyorum bu Meret'i, ne yapacaksın?
Şevkat, bir sıkıntı olursa gel. Biz seni özletmeyiz. Her zaman buradayız.
Eyvallah usta. Vallahi. Ee, ödemeyi haftaya hallederiz, tamam mı? Sağ olasın. Ha, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şöyle direkt üstlerinden mi geçsem ben? Ama yok. O zaman dur. Ben şu değneği indireyim de. Artık gerisi de doğaçlama ilerler. Hadi bismillah.
Ya Şevkat gördün mü? Dünya ne kadar küçükmüş. Seninle görülecek bir hesabımız var.
Görürüz. De sen hayırdır böyle futbol takımı gibi on bir kişi toplayıp gelmişsin. Bari yedi tane de yedek getireydin yanında.
Şevkat hesabın çok büyük. Hani sen ağır abi takılıyorsun ya. O yüzden hesabın da ağır olacak. Anladın mı?
Fark etmez. İstersen yüz kişi gel. Ama sana iki çift lafım var. Esin seni sevmiyor oğlum. Senin de ne altlar karıştırdığın ortada. Eğer o kızı adam gibi sevseydin ben hiç araya girmezdim.
Uzatma Şevkat. Senin ihtiyacın olan tek şey hızlıca kaçmak. Ama inan biz yakalarız. Sen bizden kaçamazsın.
Beşiktaşlı adam kavgadan kaçmaz koçum. Zaten ne zamandır seni şöyle bir evire çevire limitsiz dövmek istiyordum ama Esin arada hız tümseyi oluyordu. İşte sırf o yüzden bunun için hayatımda ilk ve son kez sana teşekkür ediyorum Bora. Lan buraya! Gel lan buraya!
Gel.
Bak!
Tamam beyler. Bırak, bırak. Yeter, doktorlara fazla iş çıkarmayak. Bırak tamam. Dağılın. Bizim çocuklar gelin böyle. Oğlum bana bak. Sokakta kavga edeceksen önce sokağın kurallarını bileceksin lan. Hiçbir yer ıssız değil koçum. Hadi yürüyün gidin şimdi. Beyler. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi Hızır gibi yetiştiniz.
Yemek için teşekkür ederim.
Kesene bereket abi.
Ya. Estağfurullah, lafım olur. Ya lafı olmaz. O zaten bizim ayıbımız. Esas siz sağ olun. Ben Salih arkadaşa zaten kartımı verdim. Herhangi bir ihtiyacınız olursa bana ulaşırsınız. Yani elimizden ne gelirse yaparız. Bilmiyorum ne gelir ama en kötü yumurtalarınız benden olur kardeş.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Eyvallah. İyi bakın kendinize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.